Merhaba çocuklar, ben Ayşe. Bugünün hikayesi Anlıyor Musun? Hatırlama metni Romalılar bölüm bir ayet on altı. Kutsal kitap şöyle diyor. Müjde'den utanmıyorum çünkü müjde kurtuluş için Tanrı gücüdür. Bugünün çok önemli mesajı. Başkalarının kutsal kitabı anlamalarına yardım ettiğimizde hizmet ederiz. Baba, Rabbin bir meleği Filipus'a seslendi diye okudu. Trevor'un gözleri ışıldayarak babasını bölerek "Sence bir melek benimle hiç konuşur mu?" dedi. Babası gülümsedi. Gerçekten harika olurdu değil mi? Evet, bir gün Tanrı seninle konuşmak için bir meleği kullanabilir. Ancak Tanrı'nın mesajını ister bir melekten, ister kutsal kitaptan ya da imanlı insanlardan işitsen, önemli olan Filipus'un yaptığı gibi itaat etmendir. Trevor'un sırtını okşadı ve birlikte okumaya devam ettiler. Melek Filipus'a şöyle dedi. Kalk, güneye doğru git. Yeruşalim'den Gazze'ye inen yola, çöl yoluna git. Filipus da kalkıp gitti. Baba kafasını kaldırdı. Anladın mı? Dedi. Melek Filipus'a sadece nereye gideceğini söyledi. Ona nedenini veya orada varınca ne olacağını söylemedi. Ve Filipus hiçbir soru sormadan gitti. Baba okumaya devam etti. Yolda Etiyopya kraliçesinin hizmetinde önemli bir görevli olan Etiyopyalı bir adam gördü. Kraliçenin bütün parasına bakmaktan sorumluydu. Baba, hmm diye yüksek sesle düşündü. O Etiyopyalı yalnız yolculuk etmiş olamaz. Yüksek bir devlet memuruydu. Onu koruyacak askerleri olmalıydı. Bir de hizmetçileri vardı. Baba tekrar okumaya başladı. Yeruşalim'e tapınmaya gelmişti ve şimdi geri dönüyordu. Arabasında oturmuş Peygamber Yeşaya'nın kitabını okuyordu. Ruh Filipus'a "Git o arabanın yanında dur" dedi. Böylece Filipus arabaya doğru koştu. Trevor, "İşte tekrar oldu" diye bağırdı. Tanrı Filipus'la tekrar konuştu. Baba, "Evet öyledir" dedi ve Filipus yine hemen itaat etti. Sanırım bu yüzden Tanrı Filipus'u bu kadar iyi kullanabilirdi. Filipus dinleyen bir adamdı ve Tanrı'nın yapılmasını istediği şeyi yapmaya her zaman hevesliydi. Baba, hikayenin geri kalanını dinle diye devam etti. Adamın Peygamber Yeşaya'nın kitabını okuduğunu duydu. Filipus, okuduklarını anlıyor musun diye sordu. O, nasıl anlayayım? Bunu bana açıklayacak birine ihtiyacım var. Sonra Filipus'u arabasına binip onunla oturmaya davet etti.
Trevor, "Ah, sanırım Filipus o zaman meleğin onu neden çöle gönderdiğini anlamıştı," dedi. Baba, "Sanırım haklısın," diye onayladı. Etiyopyalı şu ayeti okuyordu. Koyun gibi kesime götürüldü. Aşağılandığında adalet ondan esirgendi. Etiyopyalı adam Filipus'a bakıp, "Lütfen açıklar mısın? Peygamber kimden söz ediyor?" dedi. Bunun üzerine Filipus hemen başladı. Etiyopyalı'ya İsa hakkındaki müjdeyi iletti. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Baba sordu. Ne? Yolda giderlerken ve birlikte çalışırken bir su kenarına vardılar. Etiyopyalı da, "Bak burada su var," dedi. "Vaftiz olmama ne engel var?" Filipus da onu vaftiz etti. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Ne? Kutsal kitap Rabbin ruhunun Filipus'u oradan uzaklaştırdığını söyler. Etiyopyalı onu bir daha görmedi. Trevor, "Vay canına," diyerek nefes aldı. Baba gülümsedi. Bu hikaye bize gerçekten Tanrı'nın ne gerekiyorsa yapacağını gösteriyor. Onu tanımak isteyen birine ulaşmanın bir yolunu bulacaktır. Başkalarının anlamalarına yardımcı olmak için onu tanıyan insanları kullanır. Trevor babasına umutla bakarak, "Bir gün beni kullanacağını düşünüyor musun?" dedi. Babası kolunu Trevor'un omzuna attı ve ona sarıldı. "Eminim seni kullanacaktır."